Buradan yine hazır mısın? Hazırım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X D'de yeni güncellemeye bakacağız arkadaşlar. O zaman yeni güncelleme bakmaya geçelim. Yanında gördüğünüz gibi en sevdiğim şey şu ağaç var. Hediye düşüyor ve hediyenin içinden çok güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu güzel pet çıktı arkadaşlar. İki ayaklarınızdan cevize. Ve bu da Foca Sens'te bildiğiniz şu kadar da gördüğünüz gibi bu şekilde bir filmimiz var. Esnasında şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar hasta olduğum için sesim böyle geliyor. Ee, arkadaşlar şu şekilde bir şey var. Evet alalım. Yine yetmiş beş lira çıktı. Bence elmas çıkabilirdi. Ne diyor bize? Aman tanrım ne sıcacık. Eyvah sizi göremedim. P K X'ye hoş geldiniz. Buraya gel, buralara hiç lamba gördün mü? Buradan yine hazır mısın? Hazırım. dokuz yüz otuz altı kere oynadım. Toplam bu kadar oynamışım. Bu ne? Pet değiştirmişim. Toplam bu kadar. Bir de bilmem. Burada da arkadaşlar oynadığınız için teşekkür ederim. Burada da bu yazıyor. Buna, buna basarsak bilmiyorum. Ee, buraya bakalım. Bu kutuyu çalmadım. Alalım. Üç elmas. Tekrar üç elmas. On elmas. İyi. Hep de elmas çıktı arkadaş. Buradan arkadaşlar elli elmas çıkıyormuş ya da Joker saatlik dost hepsi bana olur. Buyur. Hepsi dedim mi o ikisi? Hepsi dedim de rakı çıktı. <laughs> Bana sadece elmas uyar. O. Bunu da sevmiyorum ha. Yine olmuş iki bin yirmi altı. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.